Halter kazası. Amerika'nın Missouri eyaletinde bir salı sabahının erken saatleriydi. Spor salonu tamamen sessizdi. Kimse yoktu. Saat iki buçuk civarında spor salonuna yirmi üç yaşındaki genç bir kadın giriş yaptı. Sıradan bir antrenman yapıyordu. Ne yapması gerektiğini iyi biliyordu. Genç kadın bir paramedikti. İnsanlara yardım eden, hayat kurtaran, neşeli, iyi bir insandı. Kadın simit makinesine girip ağırlıkları halterin üzerine koydu ve ardından squat yapmaya başladı. Tek sorun ağırlığın ona fazla gelmesiydi. Setin ortasında zorlanmaya başladı. Ağırlığı tekrar yukarı kaldırmak için çok çabaladı. Ama bu çaba yeterli olmadı. Çok çaba sarf etse de ağırlık bir türlü yukarıya çıkmıyordu. Bir anda bacakları ağırlığı tutamaz oldu ve dengesini kaybetti. Halter onu tutacak bir koç olmadığı için üzerine düştü. Ezici ağırlığın altında yarım saat boyunca direndi. Ne yazık ki spor salonunda ondan başka kimse yoktu. Bir süre sonra spor salonuna başka bir kişi giriş yaptı. Giriş yapan kişi kadını gördü ama artık çok geçti. Adam kadına yardım etmeye çalıştı ve yüz on ikiyi aradı. Sağlık ekipleri olay yerine ulaştığında yapabilecekleri hiçbir şey yoktu. Kadın ezilmiş bir şekilde hayatını kaybetmişti. Taşıyamayacağınız ağırlıkların altına girmeyin. Bacak presi kazası. yirmi dokuz Mart iki bin on yedi tarihinde Hindistan'ın Vadodara kentinde orta yaşlı bir adam spor salonunda normal bir antrenman yapıyordu. En sonunda alt vücudunu test etmek için bacak presine geçti. Makineye ağırlıkları yüklemeye başladı. Her iki taraf ağırlıklarla dolmuştu. Sırtını yastığa dayadı ve bastırmaya başladı. İlk etapta her şey normaldi. Yaklaşık üç yüz ila dört yüz kilo ağırlık kaldırıyordu. Ama az sonra olacaklardan habersizdi. Makineyi kilitlemek için uğraşmaya başlarken bir anda bacakları büküldü ve yüklediği ağırlık yere çarparak sol bacağını korkunç bir çıtırtıyla geriye doğru kırdı. İnsanlar makineye doğru koşarken spor salonu çığlıklarla doluydu. Adam mucizevi bir şekilde hayatta kalmayı başardı ama aldığı yara çok büyüktü. Bence artık adam spor salonuna gitmiyordur. Protein olayı. iki Ocak iki bin on yedi tarihinde Galler'de yılbaşı sonrası müzisyenlik ve fitness tutkunu olan bir adam gününü tamamlamıştı ve geceyi protein tozu içerek sonlandırmak istedi. Bu rutin daha önce sayısız kez yaptığı bir şeydi ama bu sefer farklı bir şey deneyecekti. Ne de olsa yılbaşı haftasıydı. Arkadaşı ona içeceğine katması için özel bir toz koymasını önerdi ve bunu denemek için heyecanlanan adam bir çay kaşığı kadar tozu içeceğine koydu ve karıştırdı. Yaptığı karışımı içmeye başladı. Başta her şey normaldi. Sadece içeceğin tadı biraz acıydı. Bu yüzden arkadaşına tadından şikayet ettiği bir mesaj attı ve ardından yatağına geçerek uyumaya başladı. Ne yazık ki adam sabahı göremeyecekti. Adamın protein tozuna kattığı şey kafeindi. Ama saf kafeindi. Yani Starbucks'tan aldığımız işlenmiş bir kahvenin içerisinde bulunan normal bir kafein değildi. İçeceğine sadece bir çay kaşığı kadar saf kafein koymuştu. Bu ona göre çok fazla değildi. Ama gerçek olan bir çay kaşığı saf kafein yaklaşık yetmiş kutu Red Bull'a eşdeğerdi. Adam soğuk terler içinde uyandı. Hemen ardından vücudu isyan etmeye başladı. Kalbi şiddetle çarpıyordu. Görüşü bulanıklaşmıştı. Hemen banyoya koştu ve kusmaya başladı. Aldığı kafein miktarı o kadar yüksekti ki ne kadar kusarsa kussun hiçbir işe yaramıyordu. Yere düştü ve başını çarptı. Ardından kalp krizi geçirdi. Sabah olduğunda ise anne ve babası onu banyoda yerde yatarken gördü. Ailesi panik içinde yüz on ikiyi aradı. Sağlık ekipleri eve geldiğinde yapabilecekleri bir şey kalmamıştı.
Genç adam basit bir hata sonucu hayatını kaybetmişti. Adamın ailesi kafein tozunun market raflarında rahatça satılabilmesinden dolayı isyan etti. Bu tarz ürünlerin marketlerde veya türevi yerlerde satılmaması gerekiyor. Dumbbell olayı. Bu olay Hindistan'ın Telangana eyaletinde küçük bir spor salonunda gerçekleşti. Akşam saatleriydi. Üyeler eğitimlerini tamamlamıştı. otuz dört yaşındaki bir antrenör tesisi temizlemeye başladı. Spor salonuna birdenbire üç adam girdi. Nedeni belli olmayan bir sebepten dolayı antrenör ve üç adamın arasında bir tartışma çıktı. Adamlardan biri aniden ağır bir dumbbell eline aldı ve antrenörün yüzüne vurdu. Antrenörün yüzü anında parçalandı. Saldırganlar yere düşen antrenörün vücuduna dumbbell'larla vurmaya başladı. Her darbe bir öncekinden daha da şiddetliydi. Katiller antrenörü öylece bırakıp kaçtılar. Ama hesaba katmadıkları bir şey vardı. Güvenlik kamerası. Antrenör spor salonunun yakınındaki bir hastaneye kaldırıldı. Ancak aldığı yaralar çok ağırdı. Doktorlar onu kurtarmak için çok mücadele etti. Ancak antrenör ameliyattayken hayatını kaybetti. Bronzlaşma olayı. Sakin bir cuma akşamı Amerika'nın Indiana eyaletinde otuz dokuz yaşındaki bir adam spor salonuna gitti. Kayıt işlemlerini halletti ve rutin antrenmanını tamamladı. Ama yapması gereken bir işlem kalmıştı. Spor salonunda bulunan solaryum cihazına girip cildine güzel bir görünüm kazandırmaya karar verdi. on dakika boyunca bronzlaştırıcı ışıkların etkisinde kaldı. Ardından spor salonundan çıktı ve evine döndü. Ama hayır, böyle olmadı. Adam eve dönmedi. Ailesi bu durumdan çok endişelendi. Bir gün üç güne dönüştü. Kısa bir süre sonra gerçek ortaya çıktı. Adam bağımlılığı ile mücadele ediyordu. Solaryum cihazına girmeden önce madde tükettiği tahmin edildi. Makine tenini bronzlaştırırken çok fazla madde tükettiğini fark eden adam solaryum cihazından kaçmaya çalışırken kasılmalar başladı. Ancak üç gün boyunca adamın bu çabası sonuçsuz kaldı. Adam cihazın U V ışıklarından gelen enerjiyi vücuduna hapsetmişti. Bu da vücut şeklinin bozulmasına neden olmuştu. Ardından spor salonunda çalışan birisi cesedin solaryum cihazının içerisinde kilitli olduğunu gördü. Cuma gününden beri ceset orada duruyordu. Yalnız, sessiz ve göz önünde. Spor salonunu kendi egonuz için kullanmayın. Sağlıklı, dikkatli ve bilinçli olun.